Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stik Wars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda klasik oynamayacağım. İlerleyen bölümlerde klasik oynayacağım arkadaşlar. Turnuvaya bir girmek istiyorum arkadaşlar. Bugün turnuvada e, bir challenge yapacağım. Evet arkadaşlar, turnuvada bir challenge yapacağım. Arkadaşlar şimdi e, direkt beklemeden geç. Arkadaşlar normal var, zor var, çılgın var. Şimdi ben çılgın yapacağım. Evet. Ve kılıçlıyı seçeceğim arkadaşlar. Çünkü bugünkü konumuz çılgı e, kılıççı arkadaşlar. Şimdi ben bugün e, full kılıççı arkadaşlar. Yani hiç samuraymış, okçuymuş, hiç ondan onlardan basmayacağım. Ne diyor? Sen ve düşmanın arasındaki bir kaya yağını duruyor, geçmek için onu yık. Tamam arkadaşlar. Bu e, bölümü kılıçlıyla çok fazla sevmiyorum. Yani bu challenge'la. Neyse arkadaşlar. Şimdi mesela bakın e, burada okçu var, e, Sparta var, e, büyücü var, dev var. Ama ben onlara basmayacağım. Sadece full kılıçlı. O yüzden kılıcının kılıcı, bir de maskesi yani canı, bir de madenci. Bu arada ben hileliyim arkadaşlar ama hilemi bunlar için kullanmayacağım. Bugünkü challenge için kullanacağım. İlerleyen bölümlerde arkadaşlar klasik falan oynayacağız. Arkadaşlar bu arada ne yükselttiğimi gördünüz. Sadece kılıçlı kalemiz, bir de arkadaşlar e, madenci. Şimdi maç başlıyor. Maç başladı. İki tane şundan basalım. Zaten iki tane var ama yine de basalım. Aramızda bir kaya var arkadaşlar. Şu anda iki tane okçu bastım. Yani kılıççı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu kılıcı görüyor musunuz? Alevli kılıç altmış sekiz. Arkadaşlar bunu sınırsız basabilirim. O yüzden profilimi böyle kızgın kılıççı yaptım arkadaşlar. Bunu full basacağız. Challenge bu arkadaşlar. Bu oku görüyor musunuz arkadaşlar? doksan iki. Bunu da sınırsız kullanabiliyorum ama onu pek fazla kullanmayacağım. Bu arada arkadaşlar ve şu tacı görüyor musunuz arkadaşlar? Ondan da beş tane tek kullanabilirim. beş tane. Ve başka hiçbir şey kullanmıyorum. Sadece beş tane ondan, sınırsız kılıçlardan sınırsız ok. Ama oku çok fazla kullanmayacağım. Zaten demiştim. Neyse. Hadi. Madenciler, dur ben bir tane madenci olayım. Maden yaptım. Şimdi kılıçlı kılıçlı kılıçlı. Sen de getir kılıçlı. Siz ikiniz de getirin kılıçlı kılıçlı. Tamam. Maşallah çok fazla kılıçlımız oldu. Şu anda on bir tane kişi daha yolda. Adamda, adamda iki tane okçu. Bas bas.
Bas bas. Tamam, bas bas bas. Tamam, on iki tane. on iki tanesi yolda. Şu anda otuz. Arkadaşlar şu anda otuz bir yazıyor. otuz bir tane kılıçlım var diyor ama yanlış. iki tane madenci basmıştık arkadaşlar, hatırlayın. O yüzden yirmi dokuz tane kılıçlarımız var. Oha. Adam dedim güçlü değil, iki tane samuray bastı. dört bir sıra okçu yaptı arkadaşlar ama bunlar da bize güçlü gelmiyor. Çünkü biz baya bir kılıçlı yaptık. Aha, hala samuray yapıyor. Yalnız kalkanı ne kadar güzelmiş. sekiz yazıyor. Basketbolcu Amerikan futbolu oynuyormuş. Zaten resminden de gördük adamı. Bakın bakın, bir tanesi bizimki şınav çekiyor. Adama bakalım. Bas bas bas. Adam o kadar da yani güçlü değil. Şu anda. Bas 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 bas. Çok fazla kılıççı basacağım arkadaşlar. Tam sınırı geçene kadar. Hadi bir tane kılıççı daha, bir tane kılıççı daha. Basıyorum basıyorum. Ah tamam. Sınır geçti arkadaşlar. Şuradaki altına bakın arkadaşlar. Altın ama altının aşağıdakine bakın arkadaşlar. Sınır diyor. Sınır sınır sınır. Yani elli taneyi geçemeyiz. Oh, baya bir askerimiz oldu. Tamam, gel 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 gel, sen de gel. Sen de gel. Tamam. Şu anda kaç sıra olduğumuzu bile bilmiyorum ha. Adam da o kadar da güçlü değil bizim karşımızda. Ama onun samurayı birazcık sıkıntı olabilir. Hadi bir daha. Ve sen de gel. Bir tane, tamam, son bu da. Arkadaşlar şimdi bakın adamlarımız kayaya ne yapacak. Sinir basacağım onlara. Bakın arkadaşlar. Oo. Bak bak bak, adam korkudan hakiras bayağı bastı. İnşallah kılıçlarım gitmez. Canları birazcık gidiyor. Hadi. Basın onlara. Onların içinden geçin. Şunu da bastım mı? Tamam. Onu basmam yeterliydi. Şu büyücüye bak, büyücü. Büyücü arada öldürün. Oğlum öldürsenize büyücüyü. Tamam, büyücü öldü. Sesini de gö... Bas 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 bas. Lan kaleye ya. Aa! Arkadaşlar demiştim, adam belki büyücü şey basar arkadaşlar. Dev. Ulan biz de senin kaleni patlatmadan buradan gitmeyiz lan. Kaleye saldırın lan. Saldırın kaleye, saldırın. Saldırın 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 saldırın. Helal olsun. Kılıçların gücünü gördünüz.
Evet arkadaşlar, birinci yendik arkadaşlar. Şimdi kim geliyor? Kuruyuz. Evet arkadaşlar. Ne diyor? altmış saniyede. Ha tamam tamam. altmış saniyede bir arkadaşlar. Altın gelecekmiş ve hızlı aa, karakter gelecekmiş bize, yani kılıçlı. İşte bu bölümü seviyorum. Bas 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 bas. Yine aynı taktiği yaptım. Hızlı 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 hızlı. Bas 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 bas. Bakın bir sürü bastım, bir sürü bastım. Hele gelsinler bir. Oo, adamın elinde telefon var. Saldırın lan. Saldırın. Yok edin adamı, yok edin. Adam şimdi bir kesin dev getirmiştir tabii ki de. Bas. Ama çok fazla kılıçlarımız yok ya. Bas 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 bas. Oğlum bastı mı? Ana, oyun bug'a girdi. Bu hiç iyi olmadı. Lan! Siz de kaçın, siz de kaçın. Oğlum. Al sana Akires paya lan. Ben de sizi öldürmeysem bunu öldürürüm. Yalnız ne oldu ya? Tamam oldu ya. Neyse ki oldu. Allah, adam dev getirdi. Adam dev getirdi. Tamam yine oldu. Neyse ki şükür bug'a girmedi ya. Ulan sana kılıçlığın gücünü göstereceğim lan. Deve saldırın oğlum, deve deve. Saldırın. Bakın arkadaşlar hep, hep hepsi deve gelsin var ya, devin içinden geçerler. Saldırın oğlum, saldırın. Oo, devin canını gördünüz mü nasıl patates oldu aradan. Kaleye saldırın. Saldır kaleye, saldır. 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 Kaleye saldır, kaleye kaleye. Ne kadar hakires bayağı bassan bas. Biz zaten kazandık.
Yeah arkadaşlar. Basmama bile gerek kalmadı. Evet arkadaşlar. Bunu da yendik. Sıradaki Win. Evet arkadaşlar, Win motorcu. Ne diyor? Takımlar savaş alanında on dört madenci ve tonla altınla başlar. Tamam, bu çok iyi oldu. Yine aynı taktik. Okçumuzun, kılıçlımızın canı, bir de kılıcı, bir de madencinin kazması, sepeti. Çok daha fazla altın götürsün diye. Şimdi kalemiz. Tamam. Buna da buna da tamam. Her şey tamam. Diğerlerine basmıyorum. Evet. Saldır. Saldır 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 saldır. Direkt saldır. Şundan bir tane bastım. Gel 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 oğlum, gel oğlum. Şundan da bir tane bastım. Öldür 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 adamları öldür. Hiçbir madencisini bırakma arkadaşlar. Onlara para vermemeliyiz. Para ver, verirsek bir sürü adam kasar. Tamam, kaç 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 kaç. Kaç, bu kadar yeter, bu kadar yeter. Bayağı bir maden, madenci götürdük. Adam yine madencilerini getirdi. Lan gel lan buraya. Saldırın. Saldırın. Sınırsız bundan kullanabileceğim. Madencileri öldürün. Öldür madencileri öldür. Hiçbir madencisi bile para almasın. Hiçbir tanesi. Öldür. Kaçmasına izin verme. Kaçmasına izin vermeyin. Hadi hadi. Hadi şunu da öldür. Şunu da öldür. Gel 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 geri gel geri gel geri gel. Ay yanlışlıkla bastım ya. Lan geri gel geri gel. Lütfen geri gel. Baksana adam mal gibi ona bakıyor. Lan geri gitsene. Allah Allah. Niye böyle oluyor? Neyse sıkıntı değil. yirmi iki tane kılıçlı yolda. Gel. Allah Allah Allah, bizim madencilerimi öldürecek. Lan lan gitsene. Basamadım. Gel geri. Her geldiğinde onu öldüreceğiz. Lan. Lan sen bize mi ok atacaksın? Sen bize mi ok atacaksın? Özellik kullanmıyorum arkadaşlar.
Tamam, geri geri geri. Mal gibi durmayın orada lütfen. Tamam, sınırı geçemeyiz artık. Allah aşkına mal gibi durmayın. Mal gibi durmayın. Ben de for diyorum. Herkes geri, herkes geri, herkes geri. Bakın arkadaşlar şimdi canları artacak. Bak görüyor musunuz? Artı sekiz, artı sekiz, artı sekiz, artı sekiz. Onların canı artıyor. Adama bak adama. Patates alacaksın lan. Arkadaşlar çıktığımızda ordu gibi çıkacağız. Ee, yedi tanesi gelsin. Hayır hayır. Adam diyor ki ben de Ford yap. Ama hayır. Savunmaya geç. Diyor. Adam şimdi aha getirdim. Bir tane kılıçlı yine getirdim. Yine saldıracak. Bu ölsün hele. Öldü mü? Öldü mü? Bakayım öldü. Şimdi bu da gelsin arkadaşlar. Saldırın. Saldırın. Oyunu bitiriyoruz. Kalesini yıkıyoruz. Hadi.
Archidons, fire!
Sen kaç tane Hakiras bayağı bas bile hala işe yaramayacak. Kaç tane basarsan bas. Saldırın, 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 saldırın. Şimdi destek ekibi isteyecek. İstedi mi? İstedi. Çok az istedi. Ne kadar istersen artık iste. Artık boştu. Tamam. Tamam. Şimdi sıradaki. Sıradaki. Oo, ninja. Arkadaşlar Cruz maçta değil mi Cruz? Belki tanımazsanız eldiven takan birisi. Altın eldiven. Yok sanırım, yok. Aa, şu bilgisayarcı da gelmiş. Vin yine de onu yenmiş, helal olsun. Neyse direkt maçımıza geçelim. Oh. Ne diyor? Takımlar az bir miktar altın ve iki madenciyle başlar. Tamam. Normal maç gibi. Ama bundan ne nefret ediyorum. Çünkü hızlı gelmiyor. Bir de altınlarımız çok fazla değil. Normal maç. Bu arkadaşlar arkadaşlar hileli hileliyim arkadaşlar. Özelliklerimden de görmüşsünüz. Bir de şu yükseltmeden de görmüşsünüzdür. Ama bakın arkadaşlar, hilemi klasikte kullanmayacağım. Hani e, mesela klasik sıra sıra gidiyoruz ya. Onu da kullanmayacağım arkadaşlar.
Evet. Ne geldi? Hadi bakalım. Bas bas bas. Bir tane madenci bas. Basamadım. Önemli değil. Gel sen. Yap altını, yap yap yap. Tamam. Bir tane madenci yaptım. Şu anda madenciyle oynayacağım. Tamam. Git altınını götür. Tamam. Bir tane daha madenci bas. Bir tane kılıçlı bastım. Tamam, altını götür. Sen de gel. Sen de basayım. Lan adam geldi. Al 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 al. Tamam. Gel lan gel gel, ne oldu? Bak arkadaşlar, öfkemiz bitti ya. Direkt kendine adam sandı. Adam da bastı öfkeyi. Öfkeyi o da bastı. Adamda da varmış. Neyse, önemli değil. İstediği kadar bassın. Gidin saldırın şuna, yenersiniz. Lan ne oldu lan? Gelsene lan. Uuu, adam da baya bir kılıçlı basmış. Neredeyse iki sıra oldu, evet. Adamınki iki sıra oldu. Bizimki de üç sıra olacak. Oldu bile. Şimdi dört sıra yapalım. Oyun. Hadi. Evet. Bas bas bas. Dövün onları, dövün. Tamam. Kaç. Lan ne orada mal mal bakıyorsunuz oğlum, adam sizi öldürecek. Bakın ya, mal mal bakıyorlar, bak bak bak. Oğlum geriye gitsene. Bu şeyden nefret ediyorum ya. Oyun mu bozuldu, ne oluyor oğlum, geriye git geri. Adama bakayım. Yani al, okçu bastım. Tamam olur. Zaten adam samuray basacak, ok, okçu basacak arkadaşlar ama biz sadece kılıçlıyla oynayacağız. Çünkü challenge'ımız bu. Ben bu challenge'ı çıkardım bu arada. Neyse. Şimdi ne zaman sınır bitecek? Oho, daha var. Yap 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 yap. Tamam, kırk üç. Aslında kırk bir arkadaşlar. Çünkü iki tane madenci basmıştık.
on bir tanesi daha geliyor. Daha varmış. Ben de fort dedim. Adam şimdi bizi görmeyecek arkadaşlar. Bize saldıracak. Bakın. Şimdi bize saldıracak. Bizim burada olmadığımızı görecek. Ar- arkadaşlar niye ben de force yaptım bu arada? Bakın arkadaşlar zaten adam sınırsız elli oldu ve bir de adamlar canını doldursun. Bakalım geliyorlar mı? Az sonra gelecekler. Ama gelmeyin, ben geleceğim. Tamam ya dede, tamam. Hadi bir, iki, üç. Saldırın. Hadi. Neredesiniz? Ha, geldiler. Ve başla. Bizi kızdırmayacaktınız. Süt çocukları çıktılar. Aha! Adam özellik bastı. Süt çocuğu çıktılar arkadaşlar. Kaçıyorlar. Ne kadar günahlar. Tamam. Kaleyi, kaleyi patlattık ve arkadaşlar günün birincisi. Şarkı da ne kadar güzelmiş. Yalnız kaç tane yıldız verdi ya. Ve günün birincisi benim arkadaşlar. Kazandık. Evet arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.